Yangın için her türlü elverişli ortam. Uçak olmadığını iddia edenler oldu. Bakın o gün Antalya'daki orman yangınlarına ilk etapta müdahale eden bir uçak ve on dokuz helikopter aynı anda e, müdahale ettiler. Sonra ikinci uçak geldi, sonra üçüncü uçak geldi. Sonra bir baktık, muhalefet bu sefer başladı. Efendim havada üç uçak, helikopter gördüm. Ya bakın benim yaşadığım bir olay var tabi. Ben bunu canlı yaşadım.
Nedir?
Ya, yangının ikinci günü, yani Perşembe günü, e, Manavgat'ın Ulualan mevkiinde orman e, koordinasyon merkezi var. Orman yangınlarının koordine edildiği bir merkez.
Evet.
E, onun yan tarafında bir koordinasyon merkezi var. Ormancıların da kaldığı.
Evet.
E, Sayın Bakan Bekir Pakdemirli koordinasyonunda e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, daha sonra e, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da geldi. Daha sonra diğer bakanlarımız da geldi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, e, Ulaştırma Bakanımız da geldi oraya. E, ilk etapta ikinci gün orada e, Orman Bakanımız, Dışişleri Bakanımız, Çevre Bakanımız oradaydı. E, onlar orada içeride koordinasyon yaparken dışarıda da C H P milletvekilleri vardı. Antalya milletvekilleri. C H P il yönetimi de orada ağaçların altında oturuyorlar, kakara kikiri yapıyorlar. Ben bunu gördüm. Kendi gözlerimle gördüm bakın. Ee, o bölgede üç uçak, otuz üç tane helikopter, e, helikopterin bir tanesi iniyor, bir tanesi kalkıyor ki orada kendi gözlerimle gördüm. Hemen beş, yirmi, yirmi beş metre bu tarafında da koordinasyon merkezi var. Onun bahçesinde de ağaçlı, ağaçlık, çam ağaçlar var.
Evet.
Çam ağaçlarının arasında canlı yayın araçları var. İşte gördüm ki bir gün sonra C H P Antalya Milletvekili, çok dürüst bir insan olarak bilirdim. Yani siyaset ayrı bir şey. Çünkü ben ona e, siyasi gözüyle bakmıyorum.
Kimdir? Hangi milletvekili dediniz?
E, Çetin, Çetin Osman Budak ve e, Halk T V, Halk T V'de, Halk T V'de canlı yayına katılmış ve onu sosyal medya hesabından paylaşmış.
Jeton Evet.
Antalya'da üç tane helikopterle bu yangınlar söndürülemez diye. Yahu kardeşim sen orada değil miydin? Benim gördüğümü sen görmedin. Sen de gördün, ben de gördüm. Oraya